Evet, ben Hikmet Albay. Kanala hoş geldiniz. Buyurun. Size bir gün bir şey yayınlayacağım. on bir aydır Türkiye'deyim biliyorsunuz. elli sene Almanya sonra bir sene Türkiye'de yaşamayı denedim. Ve belki temelli gelip yatırım yapacaktım. Buyurun. Hemen konuya gelelim. Bu beş buçuk odun, beş buçuk ton odun var mı diye size soruyorum. Burada toplam altı buçuk ton. Öbür bir tonunu da göstereceğim. Yani bayağı bir tonunu göstereceğim. Ah, bu burası beş buçuk ton var mı? Bakın. Evet, şu arkadakiler sayılmıyor. O arkadakileri ben önceden almıştım. Traktörle getirmiştim. Evet. Ee, nasıl bir millet bilmiyorum da ben böyle bir milleti otuz iki ülkede görmedim. altı tane başkent gezdim. Bu ara karavanla da geziyorum. Ee, burasında bir ton hesapladılar. Tabii bir saatte indi. Bir saatte altı buçuk ton nasıl iniyor? altı buçuk ton odun. Ee, kömürlükle beraber burası altı buçuk ton var mı? Ve bu ülkede ahlak, namus, din, iman ne oldu? Nereye gitti? Şimdi ben bunları şikayet etmeye gittim. Telefon numarasını falan da yayınlayacağım. Şikayet etmeye gittim. Çünkü makbuz, makbuz, makbuz da alamadım. Makbuz işte vergiydi falan filandı dediler. Tabii polis komiserliğine gittim. Orada benimle dalga geçtiler. Bakmadılar. Getirdilerse memnun oldu dediler. dediler. E, hiç yoktan getirmişler dediler. Bir de dalga geçip e, fıkra anlattılar, masal anlattılar. Boğaziçi e, komiserliği, Ankara Boğaziçi komiserliği. Siz bu tongaya düşmeyin. Yani ben yarın bir gün yokum. Ben ikinci ayda e, bir senemi doldurdum. Türkiye'ye yardım vardım yok. Yatırım da yok. Artık benden geçti. Ben bu Türkiye'ye her sene gelmekten artık bıktım. Hani gelip gidip iki üç hafta veya dört hafta burada izin yaparken anlamıyorsun. iki üç tane kazık yiyorsun. Ama ben şimdi on bir aydır kazık yiyorum. İyi inançlı olduğumuz için, vicdan olduğu için bizde. Ee, tabii bizde kötü düşünce olmadığı için, e, el kafir olmadığımız için, bizde e, herkesin kötü olmadığını, herkesin iyi olduğunu düşündüğümüz için her zaman böyle tongaya düşüyoruz. Ama siz düşmeyin. Bu e, gelenlerin, insan demek istemiyorum, gelenlerin e, plakasını, telefon numarasını ve ödediğimiz makbuzun ismini falan yayınlayacağım. Buradan da e, devletimize, maliyeye sesleniyorum. Nasıl oluyor? Makbuz da alamıyoruz. Bunlardan şikayetçi de olamıyoruz. Nasıl bir ülke, nasıl bir devlet, e, nasıl bir yer bilemedim. İple çekiyorum buradan gitmeyi, buradan çıkmayı. Heh, söyleyeyim ya. Hoşça kalın. M K D beş yüz yetmiş.